M E B kazanım ve kavrama testi çözüyoruz bugün. Tekrar hatırlatıyorum size, bu testler Milli Eğitim Bakanlığı'nın kendi internet sitesinde mevcut. Oradan P D F olarak indirip yazıcıdan çıktı alabilirsiniz ve benimle aynı anda çözebilirsiniz. Buraya size yine küçük bir link bırakacağım. Bu linkten de konuların konu anlatımlarına ulaşabilirsiniz. Size tavsiyem öncelikle konunun konu anlatımlarını izlemeniz, sonrasında kendinizi test etmek adına da bu testi çözmeniz. M E B kazanım testi onu çözeceğiz bugün sizlerle birlikte. Konumuz ise üçgenler ve dörtgenler iki, ikinci testteyiz. Bu konuyla alakalı eğer eksiğiniz varsa sağ üst köşeye bıraktığım linkten konunun konu anlatımına da ulaşabilirsiniz. Birinci soruyla başlayalım bakalım. Şimdi şekilde bize bir paralelkenar verilmiş ve bu paralel kenarın bir açısı da yetmiş derece ise diyor. L M N açısı, yani L M N şuradaki karşısındaki açı kaç derecedir diye sormuş. Şimdi paralel kenarda bir takım özelliklerimiz vardı eğer hatırlarsak şayet. Şöyle bir özelliğimiz vardı. Birbirine bakan açılar varsa eğer bu şekilde, aynı bu örnekte olduğu gibi, bunlar birbirlerine baktıkları için toplamları yüz seksen derece olmalıydı. Yani yetmiş ile burada bize sorduğu L M N açısını topladığım zaman yüz seksen olmalı. Çünkü bunlar birbirlerine bakıyorlar. Toplandığında yüz seksen olmalı. Peki yetmiş ile kaçı toplarsam yüz seksen olur? yüz onu. yüz seksenden yetmişi çıkararak buluyorum. Cevap yüz on olmalı. Yani C seçeneği. İkinci sorudayız. İkinci soruda bize yine bir paralelkenar vermiş. elli beş derece ve altmış iki derece olarak da iki tane açımızı söylüyor. K A B açısı, yani şuradaki tepedeki açı X dedik ona, kaç derecedir diye sormuş bize. Şimdi nasıl yola çıkalım? Bir kere bir üçgen var burada, bir de paralelkenar var. Her ikisinin de özelliklerini kullanmamız gerekiyor. Şimdi paralel kenarda şurası elli beş derece ise tam karşısındaki açı da kaç olmalı? Eşit olduğu için elli beş derece olmalı. Paralel kenarın özellikleri. Peki şimdi burada bir üçgen oluştu. Üçgenimin bir açısı elli beş, diğer açısı altmış iki. O zaman buradaki açıyı nasıl bulacağım? Üçgenin iç açılarının toplamı kaç olmalıydı? yüz seksen değil mi? elli beş derecelik açı, altmış iki derecelik açı ve x dediğimiz açıyı topladığımızda hepsi yüz seksen derece olmalı. Peki elli beş ile altmış ikiyi toplarsam yüz on yedi artı x yüz seksen. Yani yüz on yedi ile kaçı toplarsam yüz seksen elde ederim. Nasıl bulacağım? yüz seksenden yüz on yediyi çıkartmam gerekiyor. Cevap altmış üç olmalı. Yani C seçeneği.
Üçüncü sorudayız. Üçüncü soruda bize bir üçgen vermiş ve bu üçgenin bir açısını biliyoruz. altmış beş derece. Nereyi soruyor? P R S'yi soruyor. Yani P R S dediği şurası. Buradaki açıyı soruyor bize. Şimdi buradaki açıyı bulabilmem için şu köşedeki açıya da ihtiyacım var değil mi? Çünkü üçünün toplamı yüz seksen olmalı. Ve bize soruda bakın ne demiş? R S R P'ye eşittir demiş. Yani R S dediği burası, R P dediği de burası. Bu iki tane kenar birbirine eşit. Yani bunlar ikizkenar üçgen. O zaman ne demek bu? Eğer bu iki kenar birbirine eşitse açıları da eşit demektir. Yani bu kenarın açısı altmış beş ise bu kenarın açısı da ne olmak zorunda? altmış beş olmak zorunda. Peki şimdi artık bulabiliriz. Çünkü üçgenin iç açılarının toplamı yüz seksen olacak. altmış beş, altmış beş daha yüz otuz. yüz otuzla şu tepedeki x açısını topladığımda yüz seksen olması lazım. yüz otuzu kaçla toplarsam yüz seksen elde ederim? yüz seksenden yüz otuzu çıkararak kaç buluyorum? elli buluyorum. O zaman doğru cevap D seçeneği olmalı. Bir dörtgenin iç açılarından ikisinin ölçüleri toplamı yüz kırk olduğuna göre diğer iki iç açısının ölçüsü kaç derecedir diye sormuş. Şimdi üçgenin iç açılar toplamının yüz seksen olduğunu nasıl biliyorsak bir dörtgenin de iç açılar toplamının kaç olması gerektiğini, üç yüz altmış derece olması gerektiğini bileceğiz. Unutursak nasıl hatırlayalım? Kareyi düşünün. Kare de bir dörtgen. Bütün kenarları da dik biliyorsunuz karenin. Dik ne demek? doksan demek. dört kere doksan var burada. dört kere doksan üç yüz altmış. Yani bir dörtgenin iç açılar toplamı üç yüz altmış. Şimdi iki tanesini yüz kırk vermiş. Yani ben üç yüz altmıştan yüz kırkı çıkartırsam diğer ikisini bulurum. Diğer ikisi de iki yüz yirmi olmalı. Yani A seçeneği. Beşinci sorudayız. Beşinci soruda bize bir burada gördüğünüz gibi A B doğrusu vermiş yine. Ve soruda diyor ki buradaki noktalardan hangi ikisini birleştirirsem bir paralel kenar elde ederim. Paralel kenar elde edebilmem için A B doğrusuna paralel bir doğru çizmem lazım. Peki A B'ye hangisi paraleldir? Hemen bakalım. Nasıl bakacağız? A'dan B'ye çizerken nasıl çizmişim? Bakın bir, iki, üç, dört birim sağa gelmişim. bir, iki, üç birimde yukarı çıkmışım. Yani dörde üç kullanmışım. dörde üç. O zaman yine aynı şekilde dörde üç kullanılan iki nokta bulmam lazım. Seçeneklerden yola çıkalım. K L demiş. Bakalım K L'ye. K'dan L'ye gelmek için bir, iki, üç, dört, bir, iki. dörde iki kullanıyorum. O zaman K L olamaz.
B seçeneği K M. Hemen bakıyorum K'dan M'ye. bir, iki, üç. Sonra bir, iki, üç. üçe üç kullanmış. Yine dörde üç değil. O zaman diğer seçeneğe bakalım. P M seçeneği. Hemen bakıyoruz. P'den M'ye geleceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sonra da bir, iki, üç. altıya üç. Bu da olamaz. O zaman son seçenek olmalı. P N seçeneği. Hemen bakalım. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç. dörde üç eşit. Yani şöyle P'den N'ye bir çizgi çizdiğimizde bakın A B'ye paralel oluyor. Böylece kenarları da birleştirdiğimizde bir paralel kenar elde etmiş oluyoruz. Beşinci sorunun cevabı da bu durumda D olmalı. Altıncı sorudayız. Şimdi altıncı soruda bize verilenlere dikkatlice bir bakalım. Şimdi burası bir dikdörtgenmiş, A B C D dikdörtgeninde. Şurada görmüş olduğunuz minik açı on dokuz derece. Şimdi bir kere burası on dokuz ise hemen şunu yazmamız lazım. Dik ya burası. Yani toplam doksan derece olmalı dik olduğu için. O zaman doksan derecenin üst kısmı on dokuz ise alt kısmı kaç olacaktır? doksandan on dokuzu çıkartırsak yetmiş bir. Yani şurası yetmiş bir derece olmalı alt kısım. Bunu yazdık. Başka ne diyor bize? A D E C'ye eşittir diyor. Yani A D kenarı E C kenarına eşittir diyor. Şimdi bu ne demek? Hemen ona bir bakalım. Yani şunu söylüyor bana. Diyor ki A D uzun kenar ya, dikdörtgenin uzun kenarı. Dikdörtgenin uzun kenarıyla şu kenar birbirine eşittir diyor. O zaman burası da dikdörtgenin uzun kenarı. Yani şu iki kenar birbirine eşitmiş. Eğer bu iki kenar birbirine eşitse burada ne görüyorsunuz bakın? İkizkenar bir üçgen görüyorum değil mi? İki tane kenarı eşit olan E B C üçgeni var burada. O zaman bu eşitliğin, şu kenarın alt açısı yetmiş bir ise bu üçgenin de yine bu aşağıdaki kenarı kaç olmalı? yetmiş bir olmalı ikizkenar olduğu için. Tamam, şimdi burada bir üçgenimiz var. yetmiş bir, yetmiş bir. Peki şu tepesindeki açı kaç olacak o zaman? yetmiş bir, yetmiş bir daha yüz kırk iki. yüz kırk iki ile kaçı toplarsam yüz seksen elde ederim. Çünkü üçgenin iç açılar toplamı yüz seksen derece olmalıydı. yüz kırk iki ile kaçı toplarsam yüz seksen olur? yüz seksenden yüz kırk ikiyi çıkartıyorum. Buraya otuz sekiz kalıyor. yüz seksen eksi yüz kırk iki otuz sekiz. Şimdi geldik x'e. Artık x'e yaklaşıyoruz bize sorulan soru, e, soruya. Şimdi burası dikti değil mi? Bu bir dikdörtgen ve burası dik. Yani tamamı kaç derece? doksan derece. O zaman ben otuz sekiz ile kaçı toplarsam doksan elde ederim. Ne yapacağım? doksandan otuz sekizi çıkartmam gerekiyor. Yani bu durumda elli iki buluyorum x'i. O da B seçeneğinde.
Yedinci sorudayız. Yukarıdaki ifadelerden kaç tanesi doğrudur demiş. Tek tek bakalım şimdi. Eşkenar üçgenin bir iç açısının ölçüsü altmış derecedir. Bu doğru değil mi? Daha önceki bir soruda da vardı benzer bir şey. Eğer eşkenar üçgense üçgenimin iç açılar toplamı kaçtı? yüz seksendi. O zaman her biri kaç olmak zorunda? üç tanesi de eşit olduğuna göre altmış, altmış, altmış olmalı. Dolayısıyla birinci e, ifademiz doğru. Şimdi ikinci ifadeye bakalım. Bir karenin bir iç açısının ölçüsü doksan derecedir. E bunu biliyoruz zaten ilkokuldan beri. Bu bir kare ve kenarları dik biliyoruz ki ve doksan derece. Dolayısıyla ikinci ifade de doğru. Şimdi üçüncü ifadeye bakalım. Tüm iç açıları eşit olan dörtgene eşkenar dörtgen denir. Şimdi bu da bir eşkenar dörtgen. Bu da bir dörtgen. Eşkenar değil. Bu da bir dörtgen değil mi? Bunların hepsi dörtgen. Bu paralel kenar, bu dikdörtgen ama hepsinin dört kenarı var. Bütün açıları eşit olmak zorunda mı? Değil, değil mi? Mesela bunun açısı yetmiş olabilir. Burası da yetmiş olabilir. Sonra yetmiş, yetmiş, yüz kırk olduğu için buralar farklı açı olabilirler. Dolayısıyla e, e, hepsinin açıları eşit olmak zorunda değil. Üçüncü seçenek bu durumda yanlış oldu. Geldik son seçeneğe. Bir üçgenin bir iç açısının ölçüsü en fazla doksan olabilir. E bu da doğru olamaz. Çünkü mesela şurası yüz olabilir. İlla doksan olması gerekmiyor. yüz, mesela otuz, on. yüz otuz, yüz otuz, elli olabilir mesela. Neden? Üçünü topladığım zaman yüz seksen yapıyor. Bakın bir açısı yüz oldu. yüz, elli, otuz. Hepsi yüz seksen. Demek ki illa doksan olması gerekmiyor. O zaman dördüncü seçenekte yanlış. Bu durumda sadece iki tanesi doğru. Cevap B olmalı. Sekizinci sorudayız. Aşağıdakilerden hangisi eşkenar dörtgenin genel özelliklerinden biri değildir demiş. Şimdi hemen bir tane paralel kenar çizelim. Eşkenar olduğu için bütün kenarları birbirine eşit olmalı. Şimdi bunun üzerinde bakalım doğru mu hepsi? Hangileri doğru ona göre bakalım. A. Kenar uzunlukları birbirine eşittir. Bir kere doğru. Neden? Çünkü eşkenar, bütün kenarları eşit demek zaten. A seçeneği doğru. B'ye bakalım. Karşılıklı kenarları birbirine paraleldir. Evet, bunlar birbirine paralel. Bu da birbirine paralel. O zaman B seçeneği de doğru. Bütün iç açılarının ölçüsü birbirine eşittir. İşte bu yanlış. Neden yanlış? Şimdi diyelim ki burası yüz olsun. Burası seksen. Burası da seksen. Burası da yüz. Olabiliyor mu böyle bir paralel kenar? Olabilir değil mi? İlla bütün açılarının aynı olması gerekmiyor. O zaman C seçeneği burada doğru değil. Peki D'yi de kontrol edelim. İç açılarının ölçüleri üç yüz altmış olmalı. İşte bu doğru. Bir dörtgenin iç açıları daima üç yüz altmış derece olmalı. Dolayısıyla C seçeneğini burada yanlış olarak seçebiliriz.
Dokuzuncu sorudayız. Aşağıdakilerden hangisi paralel kenarın genel özelliklerinden biri değildir? Paralel kenarı yine çizeceğiz. Bakalım nasılmış? Karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşittir. Yani şu uzunlukla şu uzunluk karşılıklı tabii ki birbirine eşit olmalı. Aynı şekilde bu uzunluk da buna eşit olmalı. O zaman A seçeneği doğru. Karşılıklı kenarları birbirine paraleldir. Zaten paralel kenarın anlamı o. Birbirlerine paralel olmak durumundalar. B seçeneği de doğru. Karşılıklı açılarının ölçüleri birbirine eşittir. Evet, bu önemli bir özellikti paralel kenarda hatırlarsanız. Bu açıyla bu açı daima birbirine eşit veya buradaki açıyla da yine karşısındaki açı birbirine eşit olmalı. Yani C seçeneği de doğru. Son sorudayız. İşte bu yanlış. Köşegen uzunlukları birbirine eşittir. Yani buradan çizilen köşegenle şuradan çizilen köşegen birbirine eşit olmak zorunda değil. Dolayısıyla D seçeneği yanlış. onuncu sorudayız. onuncu soruda A B C D bir karedir. Tamam. A B E ise bir eşkenar üçgendir. Eşkenar üçgen ne demekti? Üç açısı da birbirine eşit olmak zorunda. Kenarları eşitse açıları da eşit. Peki kaç olabilir bu üç tane açı? Şimdi iç açılar toplamı yüz seksen. O zaman bunlar ne olmalı? altmış, altmış, altmış olmalı. X'i soruyor bize. Zaten görünüyor bakın. Kare, kare olduğuna göre bu köşe dik olmalı. Dik ne demek? doksan derece demek. Peki altmışla kaçı toplarsam doksan elde ederim? otuzu değil mi? altmış artı otuz, doksan. Doğru cevap B seçeneği olacak. on birinci sorudayız. Aşağıdakilerden hangisinin köşegenleri her zaman dik kesişir? Bu da kurallardan biriydi. Konu anlatımlarından hatırlayacaksınız. Hangisindeydi? Karedeydi değil mi? Karede eğer bir kare çiziyorsam buradan gelen tüm bu köşegenler mutlaka dik olmalıydı. O zaman cevap A seçeneği olmalı. on ikinci sorudayız. Testin son sorusu. Şimdi bize yine iki tane üçgen vermiş bakın. Bu iki tane üçgenin bir tanesinin bir açısı kırk, diğeri yetmiş beş. Bize şuradaki açıyı soruyor. X'i buraya yazdık. Peki şimdi verilenleri bir yerine yerleştirelim. Neler elde ediyoruz bir bakalım. Şimdi burada bir üçgen var gördüğünüz gibi. Şimdi biri yetmiş beş açımın, diğer açım kırk. O zaman şuradaki açım kaç olmak zorunda? Eğer hepsi tamamı ne olmalı? yüz seksen olmalı dediysek eğer. yetmiş beş artı kırk artı şuradaki açı bilmiyorum. Toplam yüz seksen derece olmalı. yetmiş beş ile kırkı toplarsak yüz on beş artı o bilmediğim açı yüz seksen olmalı. yüz on beş ile kaçı toplarsam yüz seksen elde ederim. Ne yapacağım? yüz seksenden yüz on beşi çıkartacağım. Buraya altmış beş kalacak. Şimdi şuradaki açıyı bakın altmış beş olarak bulduk.
Şimdi gelelim diğer bilgiye. Diyor ki C E D şu yandaki üçgen eşkenar üçgen diyor. Eşkenar üçgen ne demekti? Bütün açıları birbirine eşit. Yani ne olacak? altmış, altmış, altmış olmalı. O zaman şu açıyı da ne buldum bu durumda? altmış buldum. Şimdi artık x'i çok kolay bulabilirim. Neden bulabilirim? Bakın burada bir doğru açı var. Yani şöyle düz bir açı var. Peki doğru açımın tamamı kaç derece olmalıydı? yüz seksen derece olmalıydı. E bu doğru açımın tamamı yüz seksen olacak. Bir kısmı altmış beş, bir kısmı altmış. X'e ne kaldı? Hemen ona bakalım şimdi. altmış beş, şurada yapalım. altmış beş, altmış daha yüz yirmi beş. yüz yirmi beşten şuraya kaç kalıyor yüz seksene tamamlamak için? elli beş derece kalıyor değil mi? yüz yirmi beş ile elli beşi toplarsam burası ne olacak? yüz seksen olacak. O zaman doğru cevap C olmalı. yüz seksenden yüz yirmi beşi çıkartıyoruz. Geriye elli beş derecelik şuradaki açım kalıyor. Bu üçünün de toplamı yine dediğimiz gibi yüz seksen derece oluyor. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu, sizleri şimdiden L G S'ye hazırlayan yeni nesil sorular içeren beceri temelli sorulara da göz atmayı unutmuyorsunuz. Linklerini buraya bıraktım.